Evet arkadaşlar, şimdi ben size oje nasıl çıkartılır yapacağım. Bu benim arkadaşım dedi. Böyle. Ama ben hayatta bu şekil yani şey çıkmam dışarıya. Çünkü neden? Birisi değişik, birisi değişik. Veya şunu çıkarım veya bunu çıkarım. Bu biraz mor gibi gözüküyor. Aslında pembe. Pembe bir renk. Bu da kırmızı, turuncu gibi gözüküyor. Evet, başlayalım. Lazım olanların. Bunlar annem yemek falan yaptığını, bunları falan severlerse bunlardan olabilir. Bu böyle buruşuk buruşuk olan şeyler. Annenize gösterirsiniz şöyle bir şey yani. Ondan sonra pamuk. Böyle pamukların içinde şöyle çıkarıyorum. Şöyle bakalım kırmış mı diye bakalım. Evet. Hepsi kırılmış. Böyle pamuk birkaç tane. Bu bileklik vardı elimde, çıkarttım. Elinizde bir şeyler varsa lütfen çıkarın. Mesela döküldü diyelim, leke meke falan yapar. Bir aseton. Ne diyor? Şöyle bir aseton. Şöyle bir ayna arkadaşlar. Şöyle. Şöyle dayımla yengemin aldığı bana bir böyle. Kardeşime de Galatasaraylı bir bardak almışlar ama güzel değil. Çok güzel. Beğendim. Ojelerimi de göstermek istiyorum. Ojelerim. Şu iki oje kullandım. Böyle. Poşet. İlk başlıyorum. Poşetlerimi. Sizi sıkmadan. Şimdi açacağım. Böyle koyuyoruz. Ve böyle sarıyoruz işte. Birincisini böyle yapabilirsiniz ama çok sıkı yapınız. Yani hiçbirisinden çıkmasın. Veya böyle yapın.
Efendim?
Böyle. Ve böyle yapabilirsiniz.
Evet, tamam, hala orada değil mi? Tamam o zaman saat 7'de hastanenin bahçesinde
Şöyle alırsınız.
Ve böyle.
Tamam hadi görüşürüz.
Bir dakika, bunu biraz kapatayım. Böyle. Bir dakika. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz olmadı arkadaşlar. Tekrar sürüyorum. Çok sıkı yapın lütfen. Ve bir tane daha poşet yapacağım. Bunu yani bazılarınız yapmıştır bunu. Bilmiyorum ben. Bu benim üçüncü videom arkadaşlar. O yüzden yani yaptıysanız yani ben bilmiyorum. Ben böyle bir video hiç izlemedim daha. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Yani aynıysa da kusura bakmayın. Ben bunu biliyordum. Ben bunu yazlıkta genellikle çok yapıyordum. Böyle. Biraz muhabbet edeyim bari. Ne yapayım? Ondan dolayı yani siz yapmışsınızdır ama ben yine de yapıyorum. Ben sizinki görmedim. Şöyle hemen yapıyorum. O yüzden bilmiyorum ben. Ben bunu işte bana halam öğretti. Yok. Yazlıkta bir arkadaşım vardı. Onu öğretti ben. Böyle yapıyoruz. Bu biraz çıkacak gibi. Evet. Ve en son parmağımı biraz yapacağım. Böyle arkadaşlar. Bu parmağımız bitti. Şimdi kırmızı kaldı. Biraz bekleyelim böyle. Ay, biraz gördüğünüz gibi geçti parmaklarımı. Yani yine şöyle yapalım. Hava almamalı çünkü çıkmaz öyle. Şöyle. Oldu. Başlıyorum. Böyle bastırıyoruz. Sağ sol yapıp çıkartıyoruz. Evet. Birincisi çıktı. Öbürküsü çıktı. Sağ sol sağ sol sağ sol yapa yapa çıkartıyoruz. Poşetimizde.
Evet arkadaşlar. Şöyle oldu, elimi göstereyim. Biraz kenarlarında şunu kaldı. Çünkü ben bunu biraz daha yaptım. Daha çok sürdüm. O yüzden içindeki pamuğu atmayarak biraz daha isterseniz biraz daha sıkabilirsiniz. Ben sıkıyorum. Veya başka bir pamuk da kullanabilirsiniz. Çünkü evet. Ben böyle yaptım. Bu parmağımız bitti. Arkadaşlar şimdi buna geçtik. Başlıyorum. Bakıyorum. Biz şimdi sol olduğu için biraz zor yapıyorum. Çünkü ben daha çok bu sağ olduğu için yani sağ olduğu için biraz daha zor yapıyorum. Çünkü genellikle sağ elimle yaptığım için. Böyle bir pamukların içinde var. İşte böyle. Böyle arkadaşlar. İşte böyle bastıra bastıra yapıyoruz arkadaşlar. Şu iki şey oldu. Alıyoruz pamuğumuzu. Döküyoruz. Koyuyoruz. Size sıkmadan hemen hızlı hızlı başlıyoruz yapmaya. Hızlanıyoruz. Önce bu şöyle bir çözümü yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Pamuk çıkarmaya uğraşıyorum. Evet, çıkarttım. Bakıyorum. Koyuyorum ve sarmaya başlıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Anneme sordum, bunun adı folyoymuş. Pamuğumuzu içine koyabilirsiniz. Şöyle sıkabilirsiniz. Yani öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dökülmesi dökülmesi. Ya bu türlü de dökülmüyor ama isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra lütfen ellerinizi yıkayın. Yani acımsı bir tat oluyor yani. Ağzınızı ne yemek yerken. Yani zaten elle elinizi yıkacaksınız. Ama yine de yıkamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu biraz daha geçti. Şu çıktı. Geri taktım.
He.
Böyle ellerim oldu arkadaşlar. <laughs> Böyle. Biraz zor hareket ediyor. Şimdi sağ sol yaparak yine çıkartıyorum. Ya biraz bu kırmızı olduğu için biraz kötü çıkıyor. Sağ sol yapıyorum, çıkartıyorum. Sağ sol yapıyorum, çıkartıyorum. Ve yeter. Çıkartıyorum arkadaşlar. Böyle oldu. Şu ve şu biraz çıkmadım. Çünkü bu oje biraz daha çok kalıcı olduğu için. Bir tanesini çıkartıp kenarlarını etkilerini aldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben genellikle çok oje sürmüyorum arkadaşlar. O yüzden bana genellikle çok rahatsız etmiyor arkadaşlar. O yüzden. Evet arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar oje, ne biliyorum? Asetonunuzun lütfen kapağını hemen kapatın. Bu gider şeyim. Ve içindeki poşet şeyleri alabilirsiniz. Ama ben genellikle böyle ojesimi yapıyorum arkadaşlar. Ve pamuğumu yine de göstereyim. Ben bunu kullanıyorum genellikle. Bir tane daha var. Onu da kullanıyorum. Bitmişler videosunu yapacağım. Yapabilirim. Böyle çok az kalmış. Dibinde şu kadar kaldı benim. Evet arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Başka videolarda belki yüzüm gözükür.